Kripto dünyasında her şey çok hızlı değişiyor ancak bazı projeler var ki sadece teknolojiyle değil sunduğu deneyimlerle de öne çıkıyor. Bugün de sizlerle birlikte yapay zeka ile eğlenceyi buluşturan farklı bir meme coin projesinden bahsediyor olacağız bu video içerisinde. Bu videoya geçmeden öncesinde bu videonun sponsorlu bir şekilde hazırlandığını ve bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini hatırlatmak istiyorum. Burada yer alan tüm bilgiler, anlattıklarım sadece bilgilendirme amaçlıdır. Yatırımlarınızı kendi araştırmanızı yaparak ve risklere göz önünde bulundurarak yapmanızı tavsiye ederim. Yani özetle eğer bir yatırım gerçekleştireceksiniz lütfen kendi ek araştırmalarınız sonrasında ve gitse de üzülmem diyebileceğiniz miktarlarla yatırım yapmayı unutmayın. Projemize döndüğümüz zaman Fantastic Pepe klasik meme coin anlayışının dışına çıkan bir proje, hem eğlence hem de ödüllerle dolu bir deneyim sunmayı amaçlayan yenilikçi bir proje olarak bizlerin karşısında. Proje yapay zeka, sanal futbol ve staking sistemlerini bir araya getirerek blok zincirinde tamamen yeni bir evren kurmayı hedefliyor. Fepe token sahipleri de yapay zeka tarafından yönetilen sanal futbol maçlarının sonucunu tahmin edebiliyor. Yani burada doğru tahminler ödüllendiriliyor. Hem oyun içi hem de ekonomik kazanç sağlamayı hedefliyor. Üstelik tokenları stake ederek de pasif gelir elde etme şansınız da bu kısımda artıyor. Bu bahsettiğimiz dijital maçlarda yaklaşık olarak altmış saniye tarafında sürüyor. ChatGPT, DeepSeek rakip takımların teknik direktörlüğünü yapıyorlar bu kısımda. Hakem olarak da görmüş olduğunuz gibi zaten burada Elon Musk'ın yapay zekası Grok devrede olduğunu görüyorsunuz. Yani maçların tamamı zincir üzerinde akıllı sözleşmelerle kayıt altına alınıyor ve tahminlerin ve ödüllerin şeffaf bir şekilde işlendiği bir yapı olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Şimdi projenin çok fazla teknik detayına sizleri boğmak istemiyorum. Bu video içerisinde ben de bir alım gerçekleştiriyor olacağım. Eğer sizler de kendi araştırmalarınız sonrasında bir alım yapmaya karar verirseniz ben bu videonun altındaki açıklamalar ve sabit yorumlar kısmına direkt olarak bu sayfanın linkini bırakıyor olacağım. Bu sayfadan gelmenizi öneririm sizlere çünkü bu tarz web sitelerin kopyasını çıkartan birçok fazla insan bulunduğu için burada doğru adresle gitmeniz oldukça önemli. Dediğim gibi açıklamalar ve sabit yorumlar kısmına ilgili linkler bulunuyor. Ethereum, U S D T, U S D C, kart ya da B N B ile satın alma işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben şimdi Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdanımı hızlı bir şekilde bağlamak istiyorum. Bu kısımda ben B N B ile satın alacağım için bu kısımda B N B ile satın al kutucuğunu tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ön satış sırasında B S C üzerinden satın alım yaparsanız staking elde edilen yıllık getiriye hak kazanamayacağınızı bilmeniz gerekli.
Ben burada B S C ile satın al kutucuğuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kademeli bir ön satış bizlerin karşısında bulunduğu için burada toplanan fonu vesaire görebiliyorsunuz. Yani bu kısımdaki kademe arttıkça aslında görmüş olduğunuz gibi sizler de daha az bir şekilde F P alacaksınız. Burada projenin erken yatırımcısı olmakta fayda da var. Çünkü buradaki gün tamamlandığı zaman, buradaki U S D T toplanan fon tamamlandığı zaman burada ufak ufak kademeli artışlar oluyor arkadaşlar. Ben şimdi kendimi çok riske atmayacağım. Ufak bir şekilde bir miktarda alım yapmayı düşünüyorum. Bu kısımda B N B ile alacağım miktarı girdim ve token olarak da alacağımı bu kısımda görebiliyorsunuz. Toplamda yüz elli bir binden fazla F P token alıyorum. Bu kısımdaki F P satın al kutucuğuna tıklıyorum ve ardından MetaMask'tan onayladıktan sonra bu kısımda işlemimin onaylandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ön satış sona erdikten sonra talep edeceğim miktarı da bu kısımdan görüyorsunuz. Eğer satın alma işlemi başarılı bu kısma kadar geldiyseniz merak etmeyin, hiçbir şekilde bir problem yok. Videoların altında bazen MetaMask cüzdanımda gözükmüyor tarzında şeyler görebiliyorum. Ancak bu kısma geldiyseniz korkulacak herhangi bir şekilde yok. Projenin diğer detaylarına baktığımız zaman da hızlı bir şekilde diğer konuları da sizlere aktarmak istiyorum. Bu kısımda bahsettiğim zaten zincir üstü tahminler olduğundan, bu kısımda gerçek futbol kulüpleriyle ortaklık kurabileceğinizden bahsediyorlar. Tokenomik kısmında toplam arzını vesaire yine bu kısımdan sizler de göz atabilirsiniz. yüzde yirmilik bir kısım ön satışa ayrılmış, yüzde on beşlik kısım staking ödüllerine, yüzde otuz beş pazarlama bütçesine, yüzde on beş tahmini ödüllere, yüzde on beş borsa likiditesine ayrılmış. Yol haritasında da kamu ön satışı olduğunu, token lansmanı olduğunu, A I tahmin pazarı lansmanı, teknik token kullanımı ve F P'yi stake etmeniz gerekli olduğundan bahsetmişler. Son olarak da staking, staking'in nasıl çalıştığından bahsetmişler. Nasıl satın alınır kısmını zaten sizlere detaylı bir şekilde bahsettim. Sıkça sorulan kısımları da bu kısımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak dediğim gibi bu projede bizlerin karşısına kademeli bir ön satışla karşımıza çıkıyor. Benim bu videoyu çekme tarihim itibariyle bir F P token'ı sıfır nokta üç sıfır otuz centten satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. İki gün sonrasında burada fiyat artışı olacak ve buradaki aslında kademeler her toplandığı zaman birkaç gün içerisinde bu fiyat artışı daha da fazla oluyor kademeli bir şekilde arkadaşlar. Benim genel olarak bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.